Arkadaşlar bu.
Arkasında zaten yazıyordu.
Ses lan.
Ekran içine koyayım mı sana?
Arkadaşlar arkayı görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkayı. Şöyle bir. Arkayı görüyorsunuz. <laughs> Fatma abla bir baksana. Selamun aleyküm. <laughs> Az önce kameraya selam verdin. Biliyorsun değil mi? <laughs> Selamun aleyküm değil. <laughs> Fatma abla. Alo. Arkana bak. Videoya selam ver.
Video çekiyor.
Videoya selam ver. Selam vermezsen YouTube'a atarım.
Ben bir
<laughs> Ya. Fatma abla. Alo. Bak. Şu an arkana bak. Selam ver yoksa.
Selam verdim.
Tamam, o selam verdiğin için sosyal medyaya atacağım. Görürsün artık.
Atarsan ben de Feyzi amcama söylerim.
Atıyorum gerçekten. YouTube'a atıyorum.
Hayır saçmalama Mustafa, ben niye YouTube'da geziyorum?
Yaygın bir şey değil ama.
Olsun, hayır atma keşke.
<laughs> Ama benim kanalım yaygın değil.
O anı olarak kalsın öyle senin tabletinde.
Evet, tamam tamam kesinlikle şu an Mobizen'den videoyu çekip atmadım.
Ben Feyzi amcamı bir çağırayım bir dakika.
<laughs>